Şimdi yine e, güzel bir haberle devam edeceğiz. Doğuştan Fenerbahçeli bir hastamız var, küçük çocuğumuz var Yunus Samet. Tek dileği Fenerbahçe kalecisi Volkan Demirel'le görüşmekte. Bakın görüşüyor, tepkisini, sevincini sizlerle paylaşmak istiyoruz.
Volkan abi.
Tek dileği bir gün onunla tanışmaktı. Görür görmez gözyaşlarına boğuldu.
Çok sağ ol abi. Her şey için çok sağ olun.
Gaziantep'te yaşayan 14 yaşındaki Yunus Samet bir yıldır amansız hastalık kanserle mücadele ediyor.
Ailemden çok seviyorum diyebilirim Fenerbahçe'yi.
Doğuştan Fenerbahçeli olan Yunus'un tek dileği kaleci Volkan Demirel'le görüşmekti. İşte Fenerbahçeli taraftarlar da Yunus'a sürpriz yaptı. Ünlü file bekçisini görüntülü aradı. Yunus ne diyeceğini bilemedi, çok mutlu oldu.
Volkan abi.
Başkan Ali Koç'u çok sevdiğini söyleyen talihsiz genç yardım istedi.
Başkanı çok seviyorum Ali Koç'u. Ali Koç ne bileyim bambaşka biri.
Sarı lacivertli taraftarlar Yunus'a kendi isminin yazılı olduğu 10 numaralı formayı hediye etti.
Fenerbahçe şampiyon olacak inşallah. Tüm dileğim bu.
Yunus şimdi hem yardım bekliyor hem de bir gün Fenerbahçe'de oynamanın hayalini kuruyor.
Evet ya bu tarz e, sosyal sorumluluk projelerinde işte minik kalpleri sevindirmede e, ünlülerimizin büyük rolü var. Çünkü çok seviyorlar ve görüşmek istiyorlar mesela. En büyük hayali olduğunu söylüyor. Düşünsene.
Şu olayı şu şekilde seviyorum. Ee, bak şimdi izleyici yine tabii ki zeki izleyicimiz bizim ne demek istediğimizi anlayacak. Hmm, Yunus Rabbimden sana şifa diliyorum. Çok çok masum ve melek kalpli bir dileğin vardı gerçekleşmiş.
Amin amin.
Ee, Volkan Demirel'e teşekkür ediyoruz. Fakat bunu kullanan üzerindeki kara bulutları
Hmm.
açmak için böyle bir itmek için yalandan poz veren ve bunu o kadar izleyicinin anladığı, takipçilerin o kadar anladığı, e, bu manevi durumu bile e, maddeselleştiren, iğrençleştiren ve kullanan ünlülerimiz de var Ece.
Evet çok belli oluyor biliyor musun?
Şimdi bu önüme gelmişken bunu söylemek istedim.
Onun ayrımını yapıyorlar biliyor musun?
Bu evet işte ben şimdi bu her yerinden neresinden bakarsan bak maneviyat kokan bir görüntü.
Gerçekten yapıyorlar. Evet. Bir de e, Volkan Demirel'in geçmişine bakarsan bu tarz e, olaylarda ilk sıralarda yer aldığını görüyoruz.
Hı hı.
Yani anladın mı?
Şahane ben tabii bilmiyorum.
Biliyorsun yani. Hani Volkan Demirel'in kalbinin bu olduğunu biliyorsun zaten.
Heh. Sonra birden kalbinin bu olmadığını bilmediğimiz insanlar, yani şöyle melek bir görüntünün üzerine de bu çirkin şeyleri konuşmak istemiyorum ama kalbinin bu olmadığını bilim, bil, bilmedi. Ya biliyorum ben onun kalbini biliyorum. Hani derler ya senin ciğer filmin bende. Hani biliyorum senin ciğerini.
Evet.
Öyle insanlar e, Yar- Yani birazcık daha "E, ben iyi kalpliyim ya hayır ya demek için insan kullanıyorlar. Duygu sömürüyorlar.
O çok. Evet. Bravo gerçekten.
Gerçekten ihtiyacı olanları sömürüyorlar ve onun üzerinden bu laf da çok klasiktir ama prim yapıyorlar.
Prim yapıyorlar. Çok haklısın.
Ama izleyici bunu nasıl anlıyor biliyor musun?
Sonuna kadar anlıyor ya.
Hiç kimse de şöyle vay be sana helal olsun adam.
Sen ne kadar iyi yürekliymişsin.
Sana helal olsun kadın diyeceğine herkes öpüyor. Şimdi mi aklına geldi? Ne oldu?
Duyar kasıyor.
Neyi ispatlamaya çalışıyorsun? O yüzden zamanlama çok önemli.
Evet.
Kalbinden geçtiği zaman yapmalısın. Bu, neyse.
Bazı isimler yapınca değil mi Bircan? Ba- yani göze batmıyor. Mesela Volkan Demirel helal olsun diyorsun.
Gerçekten yürekten tebrik ediyoruz.
Ama bazı isimler yapınca da yok ya bizi mi kandırıyorsun diyorsun.
Biz yer miyiz diyorsun. Mesela Murat Boz yaptı.
Biz yer miyiz?
Ne tatlıydı hatırla.
Evet.
Acun Ilıcalı.
Evet.
Ee, yaptı yapmıyor getirdi bir de hani o sese getirdi biliyorsun falan.
Evet.
Ya şimdi bunlar yapınca biliyorsun fıtrat belli hani zaten geçmişte de yapmışlar.
Geçmişte de belli.
Anladın mı?
Ailelerine yaptıkları yardımlar belli.
Evet evet. Şimdi ama bazıları kendi kanına akrabasına dönüp yapmaz.
Çevrelerine yaptıkları yardımlar belli.
<laughs> Yalandan sonra gündem değiştirmek için öbürlerine yapar. Biz yer miyiz? Yemeyiz. Ama Yunus'cum sana Rabbimden şifa diliyorum.
Amin, amin inşallah.
Senin bu manevi e, isteğini, bu melek kalpli isteğini kırmayan Volkan Demirel'e de saygılar bir Fenerbahçeli olarak öptük.
14 yaşında ya daha çok küçük canım benim Allah'tan şifan diliyorum.
Evet.
Ya keşke hiçbir çocuk hastalanmasa ya ateşi çıkınca bile biz annelerin nasıl delirdiğini e, biliyorsunuz biliyorum. O yüzden Rabbim bir an önce şifasını versin inşallah Yunus'un da bütün çocuklarımıza buradan acil şifalar dileyelim.